Elinizde neler var?
Geri dönüşüm.
Evet, biz bu geri dönüşümleri diğer çöplerimizden ayırıyoruz, doğru mu? Evet, poşetlerinizin içinde neler var? Karton hangi renkli? Gel bak bakalım buraya. Gel gel bak, burada karton hangi renk? Evet, at bakalım. Evet, sen de bir çak yap.
Arkaya geçebilirsin
Senin elinde ne vardı? Karton hangi renkti? Hadi bakalım. Bravo. Aferin sana. Bir çak yap. Evet. Evet. O bir metal mi?
Ben de
Evet. Çak bakalım. Kimde ne
var mı? Atıkları ayrıştırıyor musunuz? O ayrıştırdığınız atıkları biz topluyoruz. Burada tesisimize getiriyoruz. Oradan
Bakın solucanları bakın.
Bak bak
Bak burada da var. Bak.
Hareket ediyor.
Evet, bakın ne yaptık şimdi? Artık son olarak üstüne tekrardan organik gübreleri besledik. Suyumuzu da veriyoruz. Ben biraz yapayım çünkü siz onu götüreceksiniz. Çünkü ben bunu size hediye edeceğim.
Tamam, kazandık bakalım.
Yeşil kahraman. Gel bak sen de.
Nasıl bir geri dönüşüm uygulamasının yapıldığını aktarmak üzere tesisimize geldik. Burada öğrencilerimiz plastik atık, kağıt, metal ve cam atık gibi atıkları yanlarında getirerek renklerine uygun dönüştürmeyi gerçekleştirdiler. Daha sonrasında solucan gübreleme ile ilgili çok değerli bilgiler öğrendiler. Yenişehir Belediye'mizin bu tesisinde de üç değerli atık ayrıştırma, toplama, solucan gübreleme ve renklerine göre atıkların ayrıştırılması ile ilgili çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik.
Çocuklara kendi okullarında görmüş olduğu ayrıştırma kutularında ayrıştırılan atıkların burada ne aşamalardan geçtiğini anlattık. Nasıl preslendiğini, nasıl sıkıştırılarak işte balyalar haline geldiğini görmüş oluyorlar. Gördükten sonra evlerinde de yapıyorlar, okullarında da yapıyorlar, daha düzenli yapıyorlar.